Gelelim kemosentez yapan bakterilere. Bir kere kemosentez nedir? Bu sefer ışık enerjisi yok arkadaşlar. Işık enerjisi yoksa başka bir enerji elde etmemiz lazım. Nasıl elde ediyor bu e, bakteriler bu enerjiyi? İnorganik maddeleri oksitleyerek elde ediyor. Bu elde ettiği enerjiyi de besin üretirken kullanıyor. Kim bu bakteriler? Nitrit, nitrat ve demir bakterileri fotos, e, kemosentez yapabilir. Özür dilerim. Şimdi oksitleme nedir? Oksitleme inorganik maddeyi ben e, oksijenle tepkimeye sokuyorsam oksitlemiş oluyorum. Ee, örneğin burada bir amonyak, e, amonya e, mesela saprofitler oksitleyecekler. E, oksijenle tepkimeye soktular, nitrit e, oluştu ve bu sırada bir miktar enerji açığa çıktı. Bu enerjiyi alıyorum, bakın nereye getiriyorum? Normal fotosentez denklemi bu aslında. Fotosentezde buraya ışık yazıyoruz, klorofil yazıyoruz ama bu kemosentez olduğu için kesinlikle yazmıyoruz. E, klorofilleri yok kemosentez yapan bakterilerin. Karbondioksit su birleşiyor, gene aynısı. Enerji buradaki oksitlenme sonucu açığa çıkan enerjidir. Geldi. Besin artı oksijen oluştu. Yalnız burada şöyle bir fark var. Burada oluşan oksijen kesinlikle atmosfere verilmiyor arkadaşlar. Ee, nerede kullanılıyor hocam? Bu kendi hücre içerisindeki e, oksijenli solunum tepkimelerinde kullanabilir. O zaman şu e, fark çok önemli. Bu ayrımı bilelim. Kemoototrof bakterilerin klorofilleri yok dedik. Gece gündüz kemosentez yapabiliyorlar. Neden? Işık şart değil.